Arkadaşlar merhaba. Şimdi bunlarla Miraç'a şaka yapacağım. Miraç'ın yüzüne yapıştıracağım bunları. Miraç gördüğünüz gibi şu anda uyuyor. Bakalım bunları yüzünde görünce ne yapacak uyanınca. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırladım. Bununla bıyık yapacağım. Bunlara sivilceler yapacağım. Hazırladım bunları. Şimdi gidiyorum Miraç'ın yanına. Miraç'ı şey yapıyoruz. Sivilceleri çıktı Miraç'ın. Sakın susun, sesinizi çıkarmayın. Miraç'ın sivilceleri çıktı. Az kaldı. Arkadaşlar az kaldı. Şimdi Miraç'ı sürpriz yapacağız. Bakalım Miraç. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Miraç! Miraç!
Buldum.
Miraç bana bakar mısın?
Buna ne?
Miraç bana bak. Yatma bir. Ne oldu sana?
Buna ne öyle?
Miraç ne oldu sana böyle? Sen nasıl oldun? Bıyıkların çıkmış.
Hı?
Aa! Nasıl oldun sen? Miraç bu halin ne? Aa bu ne?
Buna ne?
Kızamık mı? Sivilce mi? Ne o? Sivilcelerin çıkmış ama eline kaldı sivilce. <laughs> Miraç. <laughs> Kim yaptı? Miraç kim yaptı bunları böyle?
Sen.
Ben yapmadım.
Abi.
Abin de yapmadı. Sivilcelerin çıkmış. Biz nasıl yapalım onu?
Bak.
He? Miraç. Hadi gel. Ben de yardım edeyim. Hadi. Gel. Yardım edeyim sana.
Ah!
Kıyamadım. Ne oldu?
Acıdı.
Oh kıyamam. <laughs>
Acıyor.
Acımaz anneciğim, bunlar küçücük şey. Bak. Hoppa. Gördün mü? Bir tane kaldı. Bir tane. Hop.
Bak.
Hadi bay bay yap arkadaşlar. Hadi bay bay.
Arkadaşlar buradan like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.
Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.